Önce bir dana kaburgayı e, pişirmeye bırakayım çünkü uzun sürede pişiyor. E, bu pişerken biz fellah köftemizi hazırlıyor olacağız. Elbette fellah köftenin üstünde bir dana kaburga yok Arapların mutfağında. Biz sadece burada bunun bir ana yemek garnitürü, bir ana yemek yancısı olarak, bir karbonhidrat olarak servis edilebileceğini anlatmak için aslında kaburgayla birlikte yapıyoruz. Bulgur bizim yeme içme biçimimizin bence en doğru malzemesi. Çünkü çocukken kinoayla vücudumuz tanışmadı. Bu arada yaklaşık bir bardak kadar bulgur koydum. Yaklaşık kaşıkla koyayım. Bir, bir buçuk kaşık kadar irmik ve böyle bir kaşık kadar da un koyuyorum. Ve bir tane yumurta. Şimdi önce bir tarifimizi anlatayım. Ondan sonra e, nasıl kullanabileceğimizi, neler yapabileceğimizden zaten bahsediyor olacağız. Şimdi az önce bulguru bahseder, bulgurdan bahsederken şimdi temel bir fellah köfte karışımı yapacağız. Bu sırada bir etime bir bakayım. Bu dumandan korkmayın ve özellikle şu şu karamelizasyondan korkmayın. Bu lezzetin en doğru rengi. Karamelizasyon demek çiğ bir havucu, işte şundan bahsediyorum. Çiğ bir havucu biraz haşlayıp gözünüz kapalı tattırdığınızda ee, size çok sıradan gelebiliyor ama bir soğanı bir havucu karamelize edip yaptığımızda iş çok daha gözünüz kör tadımlarda bu lezzet çok başka yerlere çıkabiliyor. Tekrar fellah köfteye döndüğümüzde klasik bir fellah köfte yapıyoruz. Bulgurda dedik ki bir sürü bulgur köftesi var. Fellah köfte de onlardan biri. Ve klasik yapıyoruzu altını çizmemin sebebi ise fellah köfte ve bu karışım hamur haline gelmiş bulgur köfteleri bölgesel olarak değişkenlik gösteriyor. Ne demek bu? Biz dükkanda içli köfte harcı yaparken, yani bunu bu demek ki içli köfte harcı olarak da bunu kullanabiliriz. Biz dükkanda içli köfte yaparken içine birazcık kişniş tohumu kavurup dövüp içine atıyoruz. Çok güzel bir baharat ve bir bir boyut, bir, bir şey eklemiş, bir boyut eklemiş oluyor aslında. Ve bulgur tamamen kuru. Birazcık bulgur şişecek burada.
Ne koyduk? Bir bardak kadar bir bardak kadar bulgur koyduk. Bir buçuk kaşık kadar irmik koyduk ve bir tane yumurta, birazcık tuz ve salça koyduk. Tuzumuzdan biraz daha ekleyeceğiz. Şimdi bugün bu fellah köftenin sadece fellah halini değil, böyle bir parça e, bir içli köfte harcı gibi de, yani aynı hamur zaten, sadece kıvamını biraz daha yoğun hale getirip e, aynı hamuru birazcık böyle bir içli köfte gibi de yapacağız. Bu arada etime tekrar bir döneyim. Bu böyle dinlensin. Şöyle bir karabiberini de ekleyeyim. Taze çekilmiş, az önce kişniş örneğinde de bahsettim. Taze çekilmiş baharatlar bizim aldığımız paket baharatlar çarpı on demek. Kendi karakteri, kendi rahiyası. Evet, iyice karamelize oldu. Şöyle birazcık da ön tarafını yapacağım. Şimdi bu elbette buna bir sıcak su ekleyeceğim. Pişmiş aşa su katılmaz dedikleri doğru. Sıcak su ekleyeceğim. Ardından pişmeye bırakacağım. O sırada köftelerimi yuvarlayacağım. Şimdi altını kısıyorum. Böyle iki saat, iki buçuk saat kadar pişecek. Şimdi bu artık yavaş yavaş toparlanmaya başladı. Şimdi ellerimi unlayıp bunu yuvarlamaya başlayacağım. Evet, burada bir tepsim vardı. Tepsilerimiz hep bakır. Birçok tabağımız da bakır. Bakırı dükkanda da kullanıyorum. Kendi teknik iletkenliği dışında, kendi teknik iletkenliği dışında bir de işin kültürel tarafı var. Benim annem de hala onun annesinin hediye ettiği bakırlar hala saklıyor. Şimdi yeni trend sürdürülebilirlik kavramının aslında Anadolu'daki en iyi ifadesi. Bakır hiçbir zaman ailede atılmaz, aileden aileye hediye edilir, anneden kızına. İşte o yüzden de bakır hem benim yemek yaptığım mutfaklarda hem de e, hediye ettiğim birçok arkadaşım da bakırın ifadesini korumaya çalışıyoruz. Bunları yapmaya devam edeyim. Evet, fellah köftelerimizi hazırladık. Bunları bu arada böyle dondurucuda e, saklayabilirsiniz. Benim annem öyle yapıyordu yani zamanında. Misafir geldiği zaman e, bazen şimdi yapacağım gibi Soslu, domates soslu pişirip hemen beş dakikada hazırlayabiliyordu. Yani Anadolu usulü bir makarna diyebiliriz buna ama makarnadan daha besleyici. Şundan bahsedeceğim. Şimdi bunu kızartacağım. Normalde bu e, Mersin'de yapılan, yani kızartılıp sonra sosla birleşen bir durum yok. Ama onu diyecektim. Bunu isterseniz böyle kızartıp altında böyle bir dip sosla serviste edebilirsiniz. Güzel tarafı işte bu malzemenin böyle geçici şey olması, yani çok yönlü olması. Tam olarak bahsedeceğim bir diğer konuda, şimdi bu malzemeyi biz böyle yuvarladık ama siz isterseniz öyle bir küçük sıkma gibi yapın, çiğ köfte sıkması gibi. İsterseniz birazcık böyle bir yağlı kağıtla iki yağlı kağıt arasında şöyle hafif açıp içli köfte gibi içine şurada birazdan göstereceğim kaburgadan koyup kızartın. Bu oyunu siz malzemeyle istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Klasik bir fellah köfte sosu yapacağız. Birazcık sarımsak, birazcık zeytinyağı. Sarımsak işin olmazsa olmazı. Bir de bir diğer tarafı ise yağı zaten ısıtmıştım. O yüzden şöyle öne doğru alıyorum. Oradaki ısı yetiyor ona. Sosundaki bir diğer nokta, bu da bir anne anne püf noktası. Sarımsağın bir kısmını önden, bir kısmını sonra vereceğiz. Yani kızarmış sarımsakla sosun içinde buharda pişen sarımsağın lezzette çok büyük bir farkı var. Yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar sarımsak koydum. Burada, burada fellah köftelerim kızardı. Bunu dediğim gibi buradan direkt sosun içine de atabiliriz. İşin içinde un, irmik gibi şeyler olduğu için aslında bir dağılma yaşamayacaksınız. Biz buradaki kızartma olayını biraz Türk işi bir cips olduğu için onu göstermek için yaptık. Sarımsaklar hafif kızardı. Yanmıyor, kahverengileşmiyor. Sarımsağın kahverengisi acıdır arkadaşlar. O yüzden onu kahverengileştirmeden kullanıyoruz. Dediğim gibi yazdan yaptığım domatesler. Şimdi bir parça da su koyacağım. Evet, son parçalar da kızardı. Sesten çıtırlığını duyabiliyorsunuz.
Bir hafif yağını alalım diye buraya koydum. Ve sosun içine ekliyorum. Birazcık su koymamın sebebi de içindeki kendi nişastasının, ununun dışarı çıkmasını sağlamak. Şimdi kendi fellah köftenin içindeki un, bulgur hepsi birazcık bir şeyler bırakacak. Ve o sosu bağlayan malzeme olacak. Su koymamın sebebi sos koyulaştıkça malzemenin dışarı çıkmasına izin vermek için. Şimdi bunun için en son üzerine bir parça içine maydanoz ekleyeceğiz. Dediğim gibi klasik bir Mersin usulü fellah köfte yapıyoruz. Bizim koyduğumuz malzemeler Mersin'de yapılan halleri. Ama bu maydanozu birazcık yoğurtla blenderdan geçirip üzerine sos olarak da servis edebilirsiniz. Veya üzerine kullanacağımız naneleri içinde son anda ekleyip baharatlandırabilirsiniz. Ve bu yeşilliği de, yani maydanozu da yine en son ekleyeceğiz. Sos kendini bağlıyor. Yani burada biz domates sosu da koysak zaten çekecek. Sadece burada su ekleyerek içindeki nişastayı, e, unu dışarı çıkartmaya çalışıyoruz malzemenin. Şimdi biraz daha çekecek. Ve birazcık dediğim gibi sarımsak ekleyeceğim. Ve son servis tabağına aktaracağım. Üzerine de kaburgayı ekleyip bitireceğiz. Şu kıvama geldik. İster nane, ister reyhan, ister fesleğen. Neyi daha çok seviyorsanız. Ama orijinalinde maydanoz ve son anda eklediğimiz sarımsak. Bu sarımsak karamelize olmadan kendi buharıyla parfüme ediyor oluyor aslında malzemeyi. Ve çok az zeytinyağı ekleyeceğim parlaklık vermesi için. Evet. Son olarak yine deniz tuzumuz. Benim deniz tuzu kullandığıma bakmayın elbette. Normal tuz da kullanabiliriz ama restorandan alışkanlıklar bunlar. Şöyle. İşte bu büyük kocaman tabağa servis etmemizin sebebi de yine Anadolu'daki bereket ve bu sofraların paylaşımlık olması. Son olarak üstüne kaburgayı koyacağım ve servis edeceğim. Kaburga içinde şöyle minik bir ızgaram var. Şimdi onu alıp hemen geliyorum.
Fellah hazır. Şimdi dedik ya, bu bir ana yemek aslında o bölgede. Biz birazcık bunu proteinle güçlendiriyor olacağız. Yaklaşık üç dört saat et pişti. Dana kaburga kemiğinden ayrılmaya başladı. Şimdi bunu birazcık, bunu restoranda kullandığım mini bir ızgara var. Bazen evde de masada da kullanıyorum. Bunu birazcık böyle bir isledikten sonra malzemenin üstüne, fellahın üstüne servis edeceğiz. Bunun güzel tarafı böyle minimum dumanla aslında malzemeyi ızgaralıyor olmamız. Son olarak su. Bunu çok iyi bir et suyu. Bunu kış için saklıyor olacağız. Birazcık böyle bir isleyeceğiz, ızgaralayacağız. Yaklaşık iki dakika yeterli. Evet, klasik bir ızgara gibi beklemeyelim. iki dakika sonra üzerine şöyle paylaşmalık servis ediyoruz.